Ben yanlış geldim galiba, kusura bakmayın. Allah kahretsin. Aslım, Ozan'ı kurtarmana izin vermem.
İyileşeceksin oğlum. Buradan el ele çıkacağız, göreceksin. Tüm bunlar geçmişte kalacak. Ben aç değilim Sibel. Siz keyfinize bakın. Ben bir an önce Ozan'ın yanına gitmek istiyorum.
Jülideciğim, biz hepimiz buradayız. Gel bir kahve iç, birlikte çıkalım.
Size afiyet olsun Sibel. Benim canım hiçbir şey istemiyor. Ben oğlumun odasına çıkıyorum.
Geldim Ozan. Yanındayım. Olmak istediğim yerdeyim. Senin yanın. Senden ayrı kalmak çok zor. Çok korkunç. Senden uzaktayken her şey çok mutsuz. Kuşlar mutsuz. Güneş mutsuz. Hatta bulutlar bile mutsuz. O yüzden bir an önce iyileşmen lazım. Kim ne derse desin. Biz tüm zorlukları birlikte yeneceğiz. Tüm sorunları el ele aşacağız. Çok mutlu olacağız, bak göreceksin.
Evleneceğiz. Kendi mutlu yuvamızı kuracağız. Sen yanımda olacaksın. Her sabah senin gözlerine bakarak uyanacağım. Ne olur hemen iyileş. Gözlerin gözlerime değsin. Bu bana yeter. Dayan sevgilim. Her şey düzelecek. Göreceksin. Sana söz veriyorum. İyileşeceksin Ozan. Bana geri döneceksin. Biz seninle çok mutlu olacağız.
Bana bak. Yüzüme bak. Eğer ben Ozan'ı tanıyorsam o bu savaşı kazanacak. Oğlum geri dönecek. Ama sen bu ana şahit olamayacaksın. Ozan senin yüzünden bu halde. Senin yüzünden ölümle pençeleşiyor. Başımıza ne geldiyse hep senin yüzünden zaten. Ama andım olsun. Bir daha Ozan'ı senin yanına yaklaştırmayacağım. Bu kez oğlumu koruyamadım. Ama bir daha böyle bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Unut Ozan'ı Aslım. Ben yaşadığım müddetçe Aslım'la Ozan diye bir şey olmayacak. Boş hayallere kapılma. İki dünya bir araya gelse seni oğluma yar etmeyeceğim.
Şimdi git buradan.
Sen hala burada mısın ya? Gitmek için neyi bekliyorsun acaba?
Sen niye buradaysan o da bu yüzden burada Berçin. Tamam? Sırası değil şimdi.
Hocam, size şöyle söyleyeyim. Ozan benim çocukluğum. O benim ilk arkadaşım. İlk aşkım. Ben bu yüzden buradayım. Benim yerim burası. Ama Aslım'ın, Ozan'ın bu halde olmasına sebep olan Aslım'ın bu fotoğrafta yeri yok.
Kızma bana Ozan. Senin için doğru olanı bu. Sen benim değerlimsin, kıymetlimsin. O kız yüzünden burada yatıyorsun. Buna izin veremem. Berçin, gel kızım.
Jülide teyze, bak. Ozan'a basketbol turnuvasını kazandıran forma. Bunu da ödül aldığı zaman çekilmiştik. Evde bulunca getireyim dedim. Belki o günleri hatırlar, aramıza geri döner diye. Jülide teyze, Ozan'ın başına ne geldiyse Aslım yüzünden geldi. Ozan'a bir daha yaklaştırmayacaksın değil mi?
Ama Ozan da anlayacak bunu. O kızın zarardan başka bir şey getirmediğini anlayacak. O kız hasta etti Ozan'ı, kafasını karıştırdı. Bu bir dönem ve geçecek. Ozan kimin elini tutması gerektiğini öğrenecek.
Nerede bu kız ya? Aslım! Kızım neredesin sen? Bana bak, hastaneye mi gittin yoksa? Bir şey yaptılar mı sana? Kötü davrandılar mı? Zarar verdiler mi? Söyle.
Anne, bana ne yaparlarsa yapsınlar dayanırım. Ama Ozan'a kötü bir şey olmasına dayanamam. Ben de örnek verdim gizlice. Anne, anne ne olur dua et tutsun. Ne olur benim böbreğimi tutsun.
Benim kızım, canım. Ben senin gözünden akan bir tek damla yaşa kurban olurum. Ama böyle yapma Aslım. Hasta edeceksin kendini.
Anne, ben biliyorum. Ozan iyileşecek. Hissediyorum. Ağlamak yok artık. Ozan'ın güzel haberlerini alacağım. Ozan sözünü tutar. Beni bırakmaz. Anneannem derdi, hatırladın mı? Limon çekirdeği dikmek uğurmuş. Bu çekirdekler filizlenene kadar Ozan iyileşecek. Hatırladın mı? 23 Nisan gösterisine çıkacaktım. Günlerce hazırlandım onun için. Sen gecelerce uğraştın. Arkadaşlarımın elbisesinin aynısından diktin. Sonra babam geldi. Elbiseyi yırtıp attı. Paramparça etti. Ne gerek varmış? Ne oyunuymuş, ne gösterisiymiş. O gece sabaha kadar ağladım.
Sonra anneannem geldi. Sabah tuttu elimden. Böyle birkaç limon çekirdeği aldık. Toprağa ektik. Uğurdur dedi. Bak gör. O çekirdekler filizlenirse sen de o gösteriye çıkacaksın. Sonra bayram sabahı bir mucize oldu. Sabah bir uyandım. Başucumda elbise. Öğretmenim almış. Koşup gittim. Baktım. Çekirdekler filizlenmişti. Ben o gün inandım anne. Bir şeyi gerçekten çok istersen oluyormuş. Ben bu hayatta en çok babam olsun istedim. O olmadı. Ama Ozan çıktı karşıma. O benim evim, yuvam, sevgilim. O benim hiç sahip olamadığım babam oldu anne. Ozan'a bir şey olmasın anne. Ozan iyi olsun ne olur. Ozan iyi olsun.
Aslım. Kızım. Ozan iyileşecek. Aslım, kızım bana bak. Biz varız. Ben de bir baban sayılırım senin. Ben hep yanınızdayım. Hadi ağlama artık.
Gel kızım, yüzünü yıkayalım.
Hediye. Ben hep yanınızdayım. Berçin nasıl benim kızımsa, Aslım da kızım sayılır. Hep yanınızdayım.
O zaten bizim kızımız Tarık. O Berçin'in kardeşi.
Ozan. Sen değil. Aslım yatmalıydı burada. O çekmeliydi bu acıları. Niye? Hı? Niye beni değil de onu sevdin? Ama yakında sen de anlayacaksın. Aslım değil. Seni ben seviyorum. Ve senden asla vazgeçmeyeceğim.
Merhaba, kolay gelsin. Aslım Gündüz'ün sonuçlarını öğrenecektim ben. Ozan için böbrek verecek tabii, uyumlu olursa. Gizli verdi kız. Ailesi izin vermiyor da hastaneye de giremiyor. Beni yolladı. Bir baksanız Ozan'la uyumlu mu? Hı? Teşekkürler.
Hadi bakalım Sibel Hanım. Hallet şu işi. Elimi kirletmeye gerek kalmasın. Ozan'ı hep birlikte öldürelim.
Oldu doktor bey? Çıktı mı sonuçlar? Böbreğimi verebilecek miyim?
Sonuçları şimdi aldım.
Bir şey söyleyin.
Maalesef Ozan Bey'le dokularınız uyuşmuyor.
Nasıl olur? Ben onun annesiyim.
Çok üzgünüm. Akrabalık bağı kesin olarak dokularınızın uyuşacağı anlamına gelmez.
Peki ya diğerleri? Mümtaz?
Maalesef.
Mümtaz.
Jülide! Jülide Hanım. Jülide! Jülide Hanım.
Var mı bir haber?
Bizimki çıktı. Hiçbirimizinki uyumlu değil. Şimdi Aslım'ınkini söyleyecek, bekliyoruz.
Ya Aslım'ınki uyumlu çıkarsa?
Bir dur, bir bekle.
Alo. Aslım, sonuçlar çıkmamış daha. Ben çıkar çıkmaz seni arayacağım, tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz. Ben seni aramadan bu ana kız işi halledecek de. Hadi bakalım.
Ay hadi.
Aslım'ın sonuçları geldi.
Teşekkürler.
Allah kahretsin.
Uyumlu mu?
Uyumlu tabii. Aslım'ın böbreği uyumlu çıkmış.
Ne yapacağız şimdi?
Yok. Yok, ben buna izin veremem. Ozan'ı Aslım'ın değil benim kurtarmam lazım.
Berçin.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Berçin. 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 Ne yapacaksın? Bak sakın düşündüğüm şeyi yapma.
Gel ve gör.
Allah'ım. Benim canımdan al ona ver. Ne olur Ozan'ım iyi olsun.
Jülide. Hayatım. Al bir yudum su iç. Yoksa yine fena olacaksın.
Sağ ol Mümtaz. Sen de perişan oldun.
Oğlumuz iyi olsun da gerisi hiç önemli değil.
İyi olacak mı Mümtaz? Benim bunu duymaya çok ihtiyacım var.
Olacak hayatım. Olacak. Merak etme. Ozan güçlüdür.
İnşallah.
Jülide teyze, benim sana çok güzel bir haberim var.
Berçin sakın yapma.
Ozan'la dokularımız uyuştu. Ona böbreğimi verebilirim.
Allah'ım. Bu bir mucize. Gerçekten. Bunu yapacak mısın Berçin?
Tabii ki yapacağım. Hem de hiç düşünmeden.
Canım kızım. Canım kızım.
Ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Ne yapıyor bu kız ya? Plan değişti. Aferin Berçin.